Seni mağdur etmeyeceğiz, hakkını alacaksın demiştim. İşte, param burada. Sen de çıkar evrakı, imzalasın olsun bitsin bu iş.
Hadi bakalım. Buyur.
Kalem vermedin, nasıl imzalayacak?
Derhal.
Hadi imzala şunu, nazlanma. Bedava iş yapmıyoruz. Paranı da ödüyoruz işte, daha ne istiyorsun? At imzanı, al paranı, çoluğunla çocuğunla ye. Adam gibi yaşayın gidin işte. Ne sen sürün ne de onları süründür.
Devrelerin karışmıştı bak. Vura vura yerine oturtmuşlar hepsini. Sen de amma popülermişsin ha. Susmadı telefonun.
İzninizle buna cevap vermem lazım.
Pişman olmayacaksın. Emin ol. Sen de Ahmet abi ara. Akşam uğrayacağız dükkana.
Alo.
Açmayacaksın sandım.
Yine ne pislik karıştırdım merak ettim.
Dinle. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tehditlerine karnım tok. Her şeyimiz ortada. Herkes biliyor durumu. Bildiklerinin hiçbirini kullanamayacaksın Ferhunde. Hepsi elinde kaldı, hepsi.
Dinle dedim. Sana aramızda bütün geçenleri unutturacak bir teklifim var.
Senin alçaklıklarını tarih yazdı artık. Kimse unutamaz.
Şevketlerin evini sen bulmuştun Mithat'a. Sen satmıştın.
Evet, ne olmuş?
O evin acil satılması lazım. Şimdi bana da bir müşteri bulmanı istiyorum. Hemen.
Kocan niye aramıyor? Ev onun.
Tapusu benim üzerimde.
Hmm, üstüne yaptırdın demek. Doğru ya. Zaten bunun için evlenmedin mi onunla?
Kes de beni dinle. Evi hemen satarsan paranın yarısı senin.
Ne diyorsun sen ya?
Benim nakite ihtiyacım var. Değerinin de altına vereceğim. Hemen sat evi, yarı parasını al.
Hmm. Ne işler çeviriyorsun yine?
Bak, senin büyük işler çevirdiğini biliyorum. Vardır paralı müşterilerin. Hemen konuş biriyle. Pazartesi sabah erkenden tapuda olacak şekilde hallet şu işi. Ya da paran varsa sen al.
Ne olmuşsa eteklerin tutuşmuş belli. Ama niye beni arıyorsun ki bunun için? Hem niye ben sana iyilik yapayım? Deli miyim?
İyilik değil bu, ticaret. Karşılığını alacaksın fazlasıyla. Hem biliyorsun Ceyda ile aram çok iyi bu aralar. İki numarama bakar. Anında boşanmanı sağlarım. Rahat rahat hayatına devam edersin Leyla'yla.
Başın fena dertte galiba.
Çok vaktim yok. Hemen hallolmasını istiyorum bu işin. Bu numarayı kullanmayacağım bir süre. Mesaj bırak, haber ver bana, bekliyorum.
Evet demedim. Yapacağımdan bu kadar nasıl emin olabiliyorsun?
Eminim çünkü senin parayı ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Hadi kapatıyorum şimdi, haber bekliyorum senden.
Yürü hadi yürü. Dikkat et, basamak var.
Tamam mı?
İmza töreni bitti. Emanetinizi aldığınız yere bırakabilirsiniz. Aman dikkat edin, üstünde para var. Çarpmasınlar.
Merak etmeyin siz. Can ve mal güvenliği benim sorumluluğumda.
Hadi biz de çıkalım o zaman. Zilliyi kıralım ha. Ne dersin?
Olur, çıkalım.
Şöyle beyaz peyniri birkaç parça meze falan getir. Hadi koçum.
Hemen abi.
Bana hiç şans vermediniz. Şimdi aynı şeyi yapıyorsunuz.
Bana bak. Elimden bir kaza çıkacak şimdi. Defol diyorum sana. Defol git!
Leyla'yı çok mutlu edeceğime söz veriyorum. Rahat bir hayat vaat ediyorum ona.
Sen kim oluyorsun da benim kızımın geleceğiyle ilgili konuşuyorsun ha? Sen kimsin?
İyi bir işim var. İyi kazanıyorum. Maddi sıkıntısı olmayacak hiçbir zaman.
Biz satılık değiliz. Benim kızım satılık değil.
Yanlış anlıyorsunuz.
Bu cesareti nereden alıyorsun sen? Kirli paralarından mı? Şaibeli kazancından mı ha? Biz şerefimiz için yaşıyoruz. Para için değil.
Ben onu mutlu edeceğimi söylüyorum sadece.
Bizim mutluluğumuz, dürüstlüğümüz, şerefimiz, gururumuz. Aç da kalsak, açıkta da kalsak senin gibi bir sürüngene muhtaç olmayız. Sürünmeyiz senin gibi yerlerde. Bizim alnımız açık, başımız dik.
Yapmayın lütfen. Lütfen Ali Rıza Bey.
Defol git! Git gözüm görmesin seni. Kendi çukurunun içinde istediğin kadar debelen. Çirkefini bize bulaştırma bir daha.
Sağ ol gözüm. Salata da yap ortaya şöyle karışık.
Peki abi.
Çok pahalı bir şey bu.
Çok daha değerlerini alacağım sana. Göreceksin Leyla. Çok kazanacağım. Çok paramız olacak. Zengin olacağız. İstediğin her şeyi alacağım sana. Hatta eski evinizi bile. Evet, onu bile.
O telefondan sonra dağıldın sen. Kötü bir haber mi aldın? Ne oldu?
Yo.
Öyle olsun bakalım.
Ben paramı ne zaman alacağım?
Bu işlerin nasıl yürüdüğünü bilen adamsın sen. Dur bakalım, daha işin başındayız. Hayırlısıyla bir son noktayı koyalım. O zaman cebini dolduracaksın sen de. Senin acelen var galiba. Neye lazımdı? Öyle ufak tefek bir şeyse görelim işini.
Sağ ol. Uzun zamandır peşinde olduğum bir ev vardı da. Satılıyormuş şimdi.
Hem bu işi yapıyorsun hem de ev almak için parayı dert ediyorsun ha. Alem adamsın sen de.
Ya bu çetrefilli bir durumda ondan.
Çetrefilleri çözmek değil mi oğlum senin uzmanlık alanın?
Ya bu biraz da aile meselesi.
Terzi söküğünü dikemez hesabı ha?
Aslında istesem halledebilirim ama düşman sevindirmek istemiyorum. Bilemiyorum, kafam karışık şimdi.
Bu ne ya? Santral gibi işliyor.
Alo canım.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İş yemeğindeyim hayatım.
Kaç kere aradım cevap vermedin. Sen de aramadın sonra.
Çok yoğundum. Toplantı üstüne toplantı yaptık. Vaktim olmadı.
Yemin etsen başın ağrımaz.
Ne zaman dönüyorsun?
Bilemiyorum. Belki yarın, belki öbür gün.
Sesin iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu?
Ferhunde yine yaptı yapacağını.
Ne oldu? Ne? Ne diyorsun? Ee? İnanmıyorum. Sonra?
Ne be ne? Sen ne istiyorsun çakal?
Sana bir haberim var.
Haberine de sana da. Rahat bırakın ulan beni. Çekin pis ellerinizi yakamdan. Allah topunuzun cezasını versin.
Ferhunde beni aradı. Evi satmak istiyor.
Ne halt ederse etsin. Bana ne?
Oturduğunuz evi satmak istiyor.
Kimin evini kime satıyor be? Manyak mı o? Bu ev benim.
Tapusu benim üzerimde dedi bana.
Kafayı yemiş o kafayı. Yok öyle bir şey. Ev benim.
Emin misin?
Ya gümrükte mal beklemez. Çekilmesi lazım. Gitmesem de olmaz. Sen halleder misin benim yerime?
Nasıl hallederim ben senin için hayatım?
İmzaları atarsın, iş yürür. Gitmeden bir vekalet vereyim ben sana.
O olur.
Allah kahretsin.
Alo.
Allah kahretsin.
Alo.
Ne? Ne?
Benden evi acil olarak satmamı istedi. Senin için ters bir durum olmasın diye haber vermek istedim.
Anladım tamam.
Tedbirini al, oyuna gelme.
Anladım dedim tamam. Ulan. Nerede sözleşmeler, tapu falan?
Şirkette kasaya koydum. Neden sordun?
Hiç. Bir problem olursa falan çıkarır gösteririz diye.
İstersen getireyim.
Yok canım. Ben de kasaya koyacağım nasıl olsa. Sağlam yerde dursun da ha sende durmuş ha bende. Fark etmez.
Merak etme, sağlam yerde.
Ulan bunu da yaptın. Utanmaz. Rezil!